Sakın geçmeyin gönül dostlarım. İlişkinizi yaşamanıza engel üçüncü kişiler aradan çıkacak mı diye bakmaya niyet ediyorum. Bu üçüncü kişiler aşkınızı yaşamanıza engel kim varsa, annesi, babası, eşi, dostu kim varsa bunlar aradan çıkacak mı ve siz aşkınızı doya doya yaşayabilecek misiniz? Bir şey söylemem aslında çok da fazla gerek yok. Zaten siz bunları konuşmuşsunuz. Ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz. Hiç konuşmasanız bile hissediyorsunuz gönül dostlarım. Ne engel varsa aranızda kesinlikle aşılacak. Yalnız birazcık zaman var gönül dostlarım. Bunu beklemelisiniz. Eğer şu an attığım tarihte izliyorsanız kesinlikle Temmuz aylarını beklemelisiniz. Ama ne zaman denk gelirseniz gelin. Yani şöyle bir 3-4 aylık bir süreç var gerçekten bunu yapabilmesi için. Ama kesinlikle yapmak istiyor ama neden şu anda değil? Çünkü eğer şu anda bunu yaparsa gerçekten adaletsizlik yapmış olur ve bunu da istemiyor gönül dostlarım. Gerçekten hani her şey nasıl olması gerekiyorsa kalp kırmadan nasıl yapılması gerekiyorsa ben o şekilde çıkmalıyım bu durumdan ve sana gelmeliyim düşüncesi var. Biraz da tabii ki cesur olmam da gerekiyor. Birazcık korkusuz olmam da gerekiyor. Bunu da biliyorum diyor. Ama maddi konularla alakalı da özellikle hani adil olması gerekiyor. Böyle düşünüyor. Fakat bu hesaplar, evdeki hesap çarşıya uymayacak gönül dostlarım. Maalesef ki birazcık ortalığı <laughs> karıştırmak zorunda da kalacak. Aslında birazcık ikili oynaması gerekiyor. Bunu anlayacak yakın süreçte yani. Birazcık gerçekten özellikle maddi konularda kayıp yaşamamak adına böyle arkadan birazcık iş çevirebilir diğer tarafa karşı. Çünkü burada hem maddi anlamda kaybetmemek var, kaybetmeme isteği var, hem de gerçekten size kavuşma isteği var. Bu yüzden de birazcık cesur olup maalesef birazcık artık dürüst olmaması gerektiğini anlayacak ve bu konuyla ilgili kesinlikle eyleme geçecek gönül dostlarım ya. Bu ilişkinizi yaşamanıza engel kim varsa bunları kesinlikle aradan çıkaracak ama diyor ki evet ben seni istiyorum ama ben seni de istiyorum. Ben var olan düzenimi de istiyorum. Ben maddi manevi her şeyimi istiyorum. Bunu öyle bir yapmalıyım ki diyor. Yani hiçbir şeyimi kaybetmemeliyim diyor. Tamamen bunun için aslında şey de var gönül dostlarım. Hani adaleti de kaybetmemek var. Yani maddi manevi her şeyini kaybetmeden, ona engel oluşturmadan hiçbir şeyin bu işin içinden çıkmak istiyor. Ama tabii çıkamayacak. Maalesef ki böyle arkadan iş çevirme durumlarının içine girmek zorunda kalacak. Ama bu konular ne olursa olsun eyleme geçecek gönül dostlarım. Kavuşma anı için. Kendinize çok iyi bakın.